Merhabalar, merhabalar ve bir tane daha tarot falı bugün bakmak istedim sizin için. Şöyle bir soru soralım. Aramızda her şey bitti mi? Çok sık sorulan soru. Benim müşterilerim ve arkadaşlarım herkes onu soruyor. Aramızda her şey bitti mi? 1, 2, 3, 4 her zamanki gibi cevap haklarınız var. 4 tane açacağım bu sefer. Yani daha ayrıntılı bir sonuca varmak için. Aramızda her şey bitti mi? Bize tarot cevap versin. Aramızda her şey bitti mi yoksa bitmedi bakalım. Tarot ne cevap verecek? Bakıyoruz. Aramızda her şey bitti mi? Bakın burada bitmedi. Birinci tutan arkadaşlar için bitmedi. Bitmedi, devam edecek. Sizin ilişkiniz devam edecek. Dostluğunuz, arkadaşlığınız artık neyse, aramızda her şey bitti mi? Devam edecek. Ha bu ki arada sırada siz bir laf söküyorsunuz. Bakın laf sizin tarafınıza geliyor. Onun tarafında değil. O dinleyici, siz laf sökendesiniz. Bakın yapmayın, bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Yani bunu yaparsanız soğuma yaşayacak. Karşı taraf soğutturuyorsunuz. Yapmayın lütfen. Biraz dilinizi tutun. Çünkü bakın farkında değilsiniz belki ama karakter dolayısıyla ve haklı olarak da bazen bakın insanlar haklı olarak laf söküyorlar. Ama burada bu kişiyi eğer çok seviyorsunuz susmak biraz daha iyi sizin için. Yani çok da konuşursunuz, soğuturursunuz. Birinci cevap bitmedi. İkinci cevabı geçiyoruz. Aramızda her şey bitti mi? Daha değil ama bakın burada da ikinci cevapta dikkat. Duygusal bağ söz konusu var. Şu andaki sizin sevdiğiniz kişi kafasında ilişkiniz tartıyor. Tartıyor, tartı ve iyi kötüsünü tartıyor. Yani tekrar başlayacak mıyız, başlamayacak mıyız diye kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Bir düşünce içerisinde bakın düşünüyor. Yani bakın bu benim düşündüğüm kadar bu ilişki, gördüğüm kadar bu ilişki bitmedi ama Ama dikkat edin, bitebilir. Dikkat edin, dikkat edin. Yani burada da bir çok böyle, nasıl desem, ince bir buz üzerinde yürüyorsunuz. Bakın çok ince bir buz üzerinde. Burada da ilişki sallantıda. İkinci cevapta da çok, yani aramızda her şey bitti mi? Cevap olarak şöyle söyleyeyim. Daha değil. Ama ince bir buz üzerinde yürüyorsunuz. Dikkat edin. Bakın bazı konulara dikkat edin. Duygusal bağ var. Ama karşısındaki kişi nedense ölçüyor, biçiyor, tartıyor. Yani bir dikkat, dikkat diyelim. Üçüncü cevap, aramızda her şey bitti mi? Bakın burası bitiyordu. Bugün de bir acayip <laughs> fal bakılıyor. Bir değişik. Bugün fallarım tuttu. Çok şükür yani bu da herhalde tutacak. Buraya kadar hep tuttu. Müşteriler söylemiş. Bazı günler böyle bir çok fala açık, enerji açık günler oluyor. O da bugün. Şimdi bakın, bitti gibi görünen bir ilişki. Bakın gerçekten bitti gibi görünen bir ilişki. Umudunuzu kestiniz. Tamamen artık asla olmaz diyorsunuz. Şurada da böyle cevap var. Eğer bir fırsat önünüzde çıkarsa, bir fırsat. Fırsat nasıl bir fırsat biliyor musunuz? Görüşme fırsatı, birbirini görebilirsiniz o zaman böyle canlı görme, canlı görme, bakın canlı görme fırsatınız eğer olacaksa, canlı görüştükten sonra ilişki devam edebilir. Burası da böyle cevap. Eğer canlı bir görüşme olmazsa o zaman bitmiş. Burada bir canlı görüşme söz konusu. Eğer olacaksa devam eder ilişki. Olmayacaksa maalesef. Dördüncü cevap, ilişkimiz bitmiş mi diye. Burada da farklı bir olay. Bakın çok birbirini çok seviyordunuz. Çok hala da seviyorsunuz. Bakın hala çok seviyorsunuz. Uyum var ilişkide ama şöyle söyleyeyim, arasında bir kişi girdi. Kara kedi gibi bir kişi girdi arasında. Burada bir kişi girdi ve sizi ayrıttırdı. Dördüncü cevap böyle. Sizi ayrıttıran bir kişi var. Kadın mı erkek mi bilmiyorum, bakın. Ben cinsiyete bakmıyorum. Arasında bir kişi girdi ve ayrıttırdı yollarınız.
%80 bitmiş, %20 olabilir tekrar. Ya bu kadar bir fırsatınız var, öyle söyleyeyim ve birazcık beklemeniz gerekiyor. Biraz bir süre beklemeniz gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Yazık ama. İyi günler dilerim.